Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Bugün inşallah Hıdırellez bayramından bahsedeceğiz. Halk arasında her sene altı Mayıs'ta kutlanan ve hatta birçok insana göre de kutsi bir yönü olan ki haşa Hıdırellez'den bahsedeceğiz, halk bayramından. Hızır Aleyhisselam ile İlyas Aleyhisselam'ın iki büyük zatın buluşma günü derler. Bu aslında tamamen uydurmadır. altı Mayıs'ta buluşacaklarına dair öyle bir şey yoktur, uydurmadır. Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam ikisi de büyük peygamberdirler. Bazı zatlara göre Hızır Aleyhisselam peygamber midir yoksa büyük evliyadan bir insan mıdır, veli midir? Tartışmalı olsa da çoğunluk alimler Hızır Aleyhisselam büyük bir peygamberdir. İlyas Aleyhisselam da yüce bir peygamberdir. İkisinin buluşmaları çok olur. altı Mayıs'a mahsus değil, sene içerisinde çok buluşurlar diye söylemişlerdir bunu. Ee, mesela İbn Hacer El-İsabesinde söyler, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri söyler. Birçok zatlar söylerler yani bunu. Senede bir gün altı Mayıs'ta buluşması diye bir şey yoktur. Senede bir gün buluşmaları yaz mevsiminde, kış mevsiminde falan değil, hac mevsimindedir. Hac mevsiminde her sene Arefe günü Arafat'ta buluşurlar. Sadece Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam mı buluşurlar? Değil. Cebrail Aleyhisselam büyük meleklerden Cebrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam buluşur. İşte yüce peygamberlerin ruhaniyetleri buluşurlar. Arafat'ta maddi ve manevi büyük bir buluşma zamanıdır. Yıllık kongre zamanıdır derler. Evet. Şimdi Hıdırellez meselesi nasıl İslami değildir? Hızır Aleyhisselam gerçek, İlyas Aleyhisselam da gerçek ama altı Mayıs'lı e, kökeni nedir? İslam'da var mıdır böyle bir şey? Önce şunu söyleyelim. Bu aslında binlerce senedir olan bir şey. Adı Hıdırellez değildi ama Müslümanlığa sokulurken bu inanç Hızır'la İlyas Aleyhisselam figürlerin, Aleyhisselam figürlerini de kullandılar. Böyle İslami bir kılıf buldular. Nasıl ki Hristiyanlığa sokarken de Aziz Yorgi, Yeşil Yorgi kılıfını kullandıkları gibi. Yani Hristiyanlıkta da yoktur, Müslümanlıkta da yoktur. Hıdırellez günü İslamiyet'le bir alakası yoktur. Efendim e, o gün Aziz Yorgi, Yeşil Yorgi e, kültü Hristiyanlıkla da bir alakası yoktur. Yani bir dinin içerisine pagan kültürü, putperest kültürü, şaman kültürü sokulurken işte o dinin kılıfları bulunmuş, kılıfına uydurmuşlar. Benimsenmesi için halk tarafından, halklar, kitleler tarafından maalesef. Hatta Osmanlı'da da Özellikle Alevi kardeşlerimiz, İran'da e, Kızılbaşlar bunu devam ettirmişler. E bizim binlerce senedir geleneğimizdir demişler. Bu e, bahar bayramları. Kimisine göre yaz bayramı, kimisine göre baharın başlangıcı. Yani o teorik şeylere girmek istemiyorum. Eskiden, eskiden kimi yörelerde Şubat'ta kutlanırmış. Kimi Türk toplulukları bulundukları yöreye iklim şartları her yerde farklı ya. Kimisine Şubat'ta hava ısınması geliyor. İklim şartları farklı. Kimisi Şubat'ta kutluyor, kimisi Mart'ta kutluyor, kimisi Nisan'da kutluyor. Mayıs'ta kutlanması, altı Mayıs'ta kutlanması Türklerin Anadolu'ya geldikten sonra Doğu Hristiyanları tarafından Aziz Yorgi kültüyle buluştuktan sonra onu benimseyerek altı Mayıs'ı kutlamaya başlamışlar. Yoksa Türkler binlerce senedir kutlamışlar ama hiç altı Mayıs yoktu onların tarihlerinde. Türkler Anadolu'ya geldikten sonra buluşmuşlar. Doğu kültürleriyle, şey, Doğu Hristiyanların kültürleriyle onlara da başka yerden geldiğini söylemiş olduk. Aslında alimler Osmanlı'da bu Alevi kardeşlerimizi, ki Alevilerden etkilenen bazı Sünniler de yapıyordu. Madem İslamiyet'te Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam buluşmasıymış diyorlar. O ritüelleri maalesef ritüelleri İslami zannederek yapıyorlar. Böylece inançlarını sıkıntıya sokuyorlardı. Ee, şirke girme ihtimalleri, en azından bidat ve hurafeleri yaşatma günahlarına giriyorlardı. Alimler çok fetvalar yayınlamışlar, sohbetler, vaazlar etmişler, kitaplar yazmışlar. Bakmışlar ki bazı kitleler, bazı halklar yok, benimsemişler, devam ettiriyorlar. Ebu Suud, büyük İslam alimi, Şeyhülislam, Osmanlı'da Şeyhülislam demiş ki, bir fetva yayınlamış, genelge yayınlamış. Demiş ki, bunu illa da vazgeçmeyip kutlayacaksanız, bunun İslami olmadığını bilin. Bunun bir bidat, bir hurafe, bir batıl inanç olduğunu bilin. İşte kılıfına uydurularak Hızır'la İlyas Aleyhisselam'ın aleyhisselamın buluşmaları olarak göstermeyin. Kutsi bir gün olarak göstermeyin. Kutsiyet atfetmeyin. Ve orada icra edilen etkinlikleri, ritüeller olduğunu, eski pagan kültürlerden gelen ritüeller olduğunu, bunları da bilin. Oralara girmeden sadece bir kültürel etkinlik olarak baharın başlangıcına ya da yazın başlangıcına sevinme alameti olarak pikniklere gidin, şenlik mi yapıyorsunuz, piknik mi yapıyorsunuz, eğleniyor musunuz, ne yaparsanız yapın. Ama hiç bulaşmasanız daha iyi, ama illa da yapacaksanız bari batıl hurafeleri yaşatarak yapmayın. Sadece kültürel bir etkinlik olarak pikniklere gidin, yapın demişler. Evet, bu binlerce senedir yaşatılan bir şey. Yani İslamiyet'ten çok çok önceleri.
Mesela nerelerde oluyordu bu? Orta Asya'da, eski Türklerde, değişik tarihlerde olduğunu söyledik. Mezopotamya'da, aşağılara inelim Orta Doğu'da, Suriye'de, Irak'ta veya İbranilerin yaşadığı yerlerde, efendim Anadolu'da, Doğu Hristiyanlarının e, yaşadığı yerlerde, eski Yunanistan'da bu inanç var. Akdeniz Havzası'nda var. Yani e, putperest adetlerini yaşayan birçok yerlerde vardı. Ee, Anadolu'ya geldikleri zaman Türkler ilk defa altı Mayıs'ta Aziz Yorgi kültüyle, Yeşil Yorgi kültüyle karşılaşmışlar. Doğu Hristiyanların kutladıkları. Ondan sonra altı Mayıs'ı benimsemişler. Ve adına da e, Hıdırellez diye, Hızır'la İlyas Aleyhisselam buluşması diye bir şey uydurulmuş, devam ettirilmiş gidiyor. Maalesef bugün de birçok Müslüman bu ritüelleri yapıyorlar, inançlarına sıkıntı getirecek. Yani şirk bulaşıklıkları var, hurafeler, batıl inançlar var. Bunları yapmamak, terk etmek, uzak durmak lazım. Bilmeden yapanlar var maalesef. Bu Hristiyanlıkta da yoktur, İslam'da da yoktur dedik değil mi? Mesela haşa ve kella, putperest kültürlerde yeşillik tanrısı dedikleri, bereket tanrısı dedikleri, baharın başlangıcını te, e, efendim e, temsil eden tanrı dedikleri, haşa Tammuz tanrısı. Onun doğum günü altı Mayıs. Tammuz. Başka yörelerde Adonis. Başka yörelerde farklı olabiliyor. Yani bu bereket tanrısına, yeşillik tanrısına, baharın başlangıcını temsil eden efendim tanrının altı Mayıs'ta doğumunu şey dedikleri, söyledikleri şey değişik yörelerde değişik isimlerle söylüyorlar ama haşa tanrıçalara ve tanrılara atfedilen bir şey. Bahar tanrısı, yeşillik tanrısı, bereket tanrısı haşa. Bakın dikkat ettiyseniz Temmuz dedim. Bizdeki ay isimleri maalesef, bunları da bir gün anlatırız inşallah da, Temmuz gibi bazı ay isimleri eski sözde putperestlerdeki, inanışlardaki tanrıların isimleri maalesef. Bunların aslında değiştirilmesi lazım. Neyse, Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam'ın buluşması günü olmadığını, herhangi bir zaman Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam buluşabileceğini söyledik. Şimdi bu kültürler, putperest kültürler ne yapmışlar binlerce senedir yaşattıkları şeyde?
tanrılarının, haşa sözde tanrılarının, yeşillik tanrısının, bereket tanrısının doğum günü olarak kutlamışlar. Sonradan Hristiyanlığa Aziz Yorgi, Müslümanlığa ise Hıdırellez diye sokmuşlar. beş Mayıs akşamından başlıyor etkinlikler. Evler temizleniyor. Hatta bazı evler boyalanıyor, cilalanıyor. Boyalar, badanalar yapılırmış. O günü kutsal bir gün olarak görüyorlar çünkü haşa. Eller kına yakılır. Evde güzel bir temizlik yapılır. Temizlik her zaman iyidir ama o güne mahsus kutsiyet atfederek yapılıyor. İşte pencereler, kapılar açılır. Niye? Hızır Aleyhisselam o gün gelir. altı Mayıs, beş Mayıs'ın akşamından başlayarak altı Mayıs'ta işte gelir, pencerelerden, kapılardan açık olacak ki gire. Sanki Hızır Aleyhisselam gelecek olsa pencerenin, kapının açık olması lazım. Pencere, kapı onu engellemez ki zaten. Yiyeceklerin üstünü açık bırakacaksınız. İnançlara bakın. Niye? E, bereket gelecek. Hızır Aleyhisselam gelecek, onlara dokunacak. Suların ağzını açık bırakın, içeceklerin ağzını açık bırakın. Hızır Aleyhisselam gelecek, onları kutsayacak. Suların kutsanması, içeceklerin kutsanması Müslümanlıkta var mı? Biliyorsunuz. Hep başka kültürlerde var, başka dinlerde var. Bir kere İslamiyet'te suların, içeceklerin, yiyeceklerin üstünü açık bırakmak caiz değil. Peygamber Efendimiz şeytan bulaşır demiş değil mi? Şeytan dokunur demiş. Üstüne kap örtün, kapak örtün. Hatta hiçbir şey bulamasanız bir çöp örtün, besmeleyle şeytan bari bulaşamasın demiş. Değil mi? Hatta boş kapları bile kapağını kapatın diyor Peygamberimiz. Kapağını kapatamazsanız, kapatmayacaksanız o zaman ters çevirin bari diyor. Kaplarınızı ters çevirin diyor yani. Ya da dolaba kaldırırsınız. İşte evlerde değişik etkinlikler yapılır. Evde süslemeler yaparlar. Niye? Hızır Aleyhisselam gelecek. Başka işte banyoya ibrik kor kimisi. Havlu asarlar, temiz havlu. Niye? İşte o ibrikten abdest alacak. O havluyla kurulanacak. Bir seccade sererler en temiz yere. Hızır Aleyhisselam gelince orada namaz kılacak. İşte sofra, mükellef bir sofra yaparlar, korlar bırakırlar. Hızır Aleyhisselam gelince yoldan gelmiştir, açtır, açtır. Onu yiyecek, yiyecekleri yiyecek. Başka ağaçları süslerler. Kimileri ağaçlara dilekçeler asarlar.
Onların dileklerini Hızır Aleyhisselam kabul edecek. Haşa ve kella. Yani Hızır Aleyhisselam büyük bir zattır ama bakın bu şeyler neye benziyor? Noel gerçeğini beş ay önce anlatmıştım. Orada anlattığımızda da ne vardı? İşte Noel'i Hristiyanlığa, Noel inancını Hristiyanlığa sokmuşlar. Aslında putperest kültürlerden alınma figürler bunlar demiştik. Kuzey Kutbu'ndan kızaklarla çıkarmış. İşte efendim bütün her yere dolaşırmış. Çocuklara hediyeler dağıtırmış. Yok ortada öyle bir şey. İşte geldiği zaman bacadan girermiş, şömineden çıkarmış. Evde çam ağacı figürü var. Çam ağacı süslenir. Dilekçeler oralara asılır. Dilekler tutulur. Ya çam ağacının altına dilekçeler konur yahut da işte çaputlar, bezler bağlanarak aynı zamanda dilekçeler bağlanır. Mumlar yakılır. İşte yani bakın Noel şeyine de ne kadar benziyor. Burada da bacadan girme yok da Noel'deki gibi pencerelerden, kapılardan girme var. Orada Noel ağacı figürü var. Burada da gül ağacı. Hızır Aleyhisselam işte gül ağacını sever. Gül ağacını süsleyeceksiniz ya da oraya dilekçeler açacaksınız. Çaputlar açacaksınız, asacaksınız. Yahut hatta para, çıkın da para kor oraya asarlar. Bereket olurmuş. Veyahut da gül ağacının dibine gömeceksiniz dilekçenizi, dileklerinizi tutacaksınız. Yahu Allah'tan istenir, Hızır Aleyhisselam'dan mı istenir? Demir veya şey metal paraları, bakır paraları, bakır metal paraları sulara atarlar, dilekler tutarlar, ateşler yakarlar. Ateşlerin üstünden atlarken dilek tutacaksınız, dileğiniz kabul olacak. Bu da ateşperestlikten, mecusilikten geçme. Ateş çünkü onlarda haşa çok önemli. Ateş tanrısı onlar inanırlar. Başka e, suların kutsanması, yiyeceklerin kutsanması, açık bırakılması, e, ne bileyim yani o kadar çok şeyler var ki bunların hepsi tamamen hurafe, tamamen uydurma, putperest kültürlerden kalma şeyler, İslamiyet'e ters şeyler, bidatlar, hurafeler, batıl inançlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnar. İslamiyet'te olmayan sonradan çıkartılan şeyler, İslamiyet'e sokuşturulan sonradan çıkan şeyler, dine sokuşturulan şeyler bid'attır. Bütün bidatlar da sapıklıktır. Her sapıklık da ateştedir. Onu yaşatanlar, ayakta tutanlar nedir? Ateştedir, cehennemdedir. Allah bizleri o sapıklıkları, bidatları yaşatanlardan eylemesin. Başka bir hadis-i şerifinde mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki El mer'u ma'men ahabbe ve yuhşeru ma'men ahabbe. Kişi sevdikleriyle beraberdir. Kimleri sevdiğine dikkat etsin. Dirilişten ahirette de onlarla beraber dirilecektir diyor. Onlarla beraber haşrolunacaktır.
Mesela İmam Kurtubi anlatır. Der ki Müslümanlığa gayrimüslimlerden bazı kitleler, kitleler halinde girmişler, gruplar. Girdikleri zaman da daha yeniler Müslümanlıkta. Demişler ki eskiden Tevrat'a göre inançlarımızı yaşamaya çalışırdık. Bazı adetlerimizi bir müddet devam ettirebilir miyiz diye sormuşlar. Hemen ayet inmiş Peygamberimize. Bakara suresi iki yüz sekiz. Ya eyyühellezine amenu udhulu fissilmi kâffe ve la tettebi'u hutuvatiş şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Ey iman edenler! İslamiyet'e toptan tamamen girin. Öyle yarım yamalak olmaz diyor yani. Tamamen ve toptan girin. Ve la tettebi'u hutuvatiş şeytan, şeytanın adımlarına uymayın. Gidişatınız şeytanın adımlarına, şeytanın gidişatına benzemesin. O sizin aduvvun mubin, açık bir düşmanınızdır diye ayet gelince vazgeçmişler. Yani olursa hepten Müslümanlık. Yoksa oradan buradan alacaksın, değil mi? Uygun bir şey değil. Yine Kur'an-ı Kerim'de mesela Bakara suresi iki yüz, e, demin ki iki yüz sekizdi. Bu kırk ikinci ayette de Bakara kırk ikide de Kur'an-ı Kerim'de buyuruluyor ki ve la telbisul hakka bil batıl. Ve la telbisul hakka bil batıl. Hak ile batılı birbirine karıştırmayın. Kirletmeyin. Güzel mükellef bir yemek yapsanız, içerisine zehirli atıklar atsanız ya da necis şeyler koysanız o yemek daha yenir mi, değil mi? Yenmez olur. İşte İslamiyet ki yemekten daha önemlidir. Değil mi? Maddi şeylerden daha önemlidir. Ebedi hayatımızı ilgilendiriyor. Hakkın içerisine batılı sokup da hepten berbat hale getirmemek lazım. Şirk bulaşıklarını İslamiyet'in içerisine sokmamak lazım. Hatırlarsanız İmam-ı Rabbani Hazretleri ile alakalı o Noel'le e, alakalı konuları işlerken söylemiştim. İmam-ı Rabbani Hazretleri dört asır önce yaşamış Hindistan'da. Komşusunun vefat etmek üzere olduğunu ama enteresandır, kelime-i şehadet getiremiyor. Namazlı abdestli bir insan, yaşantısı namazlı abdestli. Ama son anında la diyor, devamını getiremiyor. La ilahe illallah diyemiyor. Ya da eş eş diyor, eşhedü en la ilahe illallah diyemiyor. Çağırmışlar, hemen koşmuş gitmiş. Büyük bir sıkıntı olduğunu anlamış. Çok çalışmış, çabalamış. Manende himmet etmiş, kalbine nur göndermeye çalışmış fakat olmamış. Sonunda adam kelime-i şehadeti getiremeden gitmiş. İmam-ı Rabbani Hazretleri diyor ki, kendisi anlatıyor, çok üzüldüm. Bunun üzerine hatta dedim ki ya adam, bu adam imansız mı gitti falan. Derken mana aleminden bana bir kapı açıldı ve bana bildirildi ki bu adam namazda abdestli olmasına rağmen hayattayken komşularının, gayrimüslim komşularla birlikte oturmuş, onların geleneklerini, törelerini, adetlerini kültürel etkinlik diyerek yapmaya çalışmış. O yörede kırmızı pilav yenirmiş.
Nasıl ki <clears throat> affedersiniz, Bismillah, Hristiyanlar Paskalya'da <clears throat> kırmızı yumurta semboldür, kırmızı yumurta. Veya başka renklere de boyuyorlar da kırmızı yumurta özellikle. İşte orada da kırmızı pilav yerlermiş. Yani bitkisel boyalarla boyuyorlar. İçine bazı bitkiler atınca kırmızı pilava dönüşüyor. Bu da demiş ki ya çoluğumuzla çocuğumuzla komşularla birlikte kültürel etkinlik. Her sene o putperest adeti geldiği zaman biz kültürel etkinlik, biz inancımızı kalbimizi temiz tutuyoruz der. Onlarla birlikte kutlamaya çalışırmış. Ama bu tövbe etmeden, vazgeçmeden de vefat edince tevbesiz gitmiş. İşte peki demiş İmam-ı Rabbani Hazretleri mana aleminden kendisiyle görüşen e, bir melek galiba. Ona diyor ki bu müşrik olarak mı gitti? Cenaze namazına katılmayayım. Yok, müşrik gitmedi ama şirk bulaşığıyla gitti. Bakın şirk bulaşığıyla gitti. En'am suresi seksen ikideki ayete ters iş yaptı. Ne diyor En'am suresi? En'am suresi seksen iki. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Onlar ki iman ettiler, imanlarına şirk bulaştırmadılar, şirk zulmünü bulaştırmadılar, şirk pisliğini bulaştırmadılar. İşte böylesi insanlar ahirette güvende olmaya layıktırlar. Onlar hidayet üzeredirler. Allah'ın rahmeti onlar içindir. E bu buna ters iş yaptı. Müşrik olmadı. Onların çünkü putperest inançlarına tam inanmadı. Ama onların geleneklerini, törelerini yaşamaya kalkıştı. Kültürel etkinlik, canım ne olacak bundan dedi, inanmıyoruz ya dedi. Ne oldu? Şirk bulaşı. E peki ne olacak bu insan dedim diyor. Bana manen denildi ki cehennem paklar onu. Bir müddet ancak cehenneme düşmekle temizlenecek. Çünkü tövbesiz gitti. Hani bir insan müşrik bile olsa, tövbe etse, vazgeçse, sonra vefat etse de mümin olarak gider. E bu insanın ki işte bulaşıklık oluyor. Demek ki insan bidatlarla, hurafelerle imanını sıkıntıya sokmayacak. Şirk bulaşığıyla gitmeyecek. Eğer inanırsa zaten müşrik olarak gider. Ama inanmıyorum da kültürel etkinlik onları yaşatayım. E, bidatları, hurafeleri, batıl inançları yaşatan bir insan olarak gider. Çok büyük tehlikesi var. İşte bu Hıdrellez meselesi de binlerce senedir kutlanmış. Sadece Türklerde değil başka kültürlerde de olmuş. Doğu Hristiyanlarına da sokmuşlar bu inancı. Doğu Hristiyanlığına da sokmuşlar bu inancı. Dediğim gibi bunu değişik yörelerde değişik adlarla işte kendi tanrılarının doğum günleri olarak bereket ve yeşillik tanrısının doğum günü olarak şey yapmışlar. Her bir dine sokarken de o dine ait bir kılıf, bir e, kamuflaj yaparak sokmuşlar. Efendim e, Dilekçeler ağaçlara asılacak. Efendim kimileri ev figürü çiziyor. Ev isterse Allah'tan ev böyle mi istenir? Bebek isteyenler işte bebek figürü yapıyor yahut da bir beşik yapıyor. Bir işte biblo, bebek biblosu ya da bebekten, bezlerden bebek yapıyorlar. Böyle olmaz yani. Ateşin üstünden atlayarak putperest adetlerini devam ettirerek gidip bir yerlere gül fidanının dibine dilekçe gömerek, değil mi? Yahut da gül fidanına e, dilekçeler, çıkınlar, çaputlar, bezler as- asarak e, bunlar böyle olmaz. İslamiyet'te bunların hiçbir şekilde yeri yoktur demişler. Biz de bunu hatırlatarak Hıdırellez e, şenliklerinin kutlanmaması, yapılmaması, illa da yapılacaksa Ebu Suud Efendi Hazretleri'nin dediği gibi buna İslami bir kılıf bulunmaması, Hızır'la İlyas Aleyhisselam'ın altı Mayıs'ta buluşması gibi bir şey olmadığını bilerek, değil mi? Ona göre inancımıza şirk bulaştırmadan, bidatlara, hurafelere girmeden, ahirette kendimizi zora sokmadan, ki Peygamberin mesela bir hadis-i şerifinde de şöyle buyuruyor. Aman diyor, ümmetimden diyor, ümmetimden olan kişiler dikkat etsinler, başka memleketlere, gayrimüslimlerin memleketlerine gittikleri zaman, ki ticaret için falan gidiyorlardı o zaman, gittikleri zaman gayrimüslimlerin ülkelerinde icra edilen bayramlarını, gayrimüslimlerin, Müslüman olmayanların bayramlarını, kutsal günlerini, merasimlerini, ayinlerini sakın onlara katılarak onlarla beraber icra etmeye kalkışmasınlar. Hatta şunu da ekliyor, Nevruzlarına falan da katılmasınlar diyor. Yoksa ne olur? Yoksa diyor Allah onları da onlardan kılar, siz de onlardansınız der, ahirette onlarla beraber diriltir. Böyle bir durum var diye Peygamber Efendimiz dikkat çekiyor hadis-i şeriflerinde. İşte insan Müslüman kimliğine dikkat etmeli. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh dediği gibi inandıkları gibi yaşamayanlar, inançları gibi, inançları doğrultusunda yaşantı ortaya dökmeyenler zamanla yaşadıklarını inanç zannederler, yaşadıkları gibi inanmaya başlarlar. İnandıkları gibi yaşamayanlar zamanla inan, yaşadıkları gibi inanmaya başlarlar. Artık o yaşantıları normale dönüşür, değişmez bir kritere dönüşür, evrensel bir kritere, hakikate dönüşür. Ne olur? Kalkar dinini de sorgular, inancını da sorgular. Ne olacak gider, değil mi? Hazreti Ömer'in bu sözünü unutmamalı. İnandıkları gibi yaşamayanlar zamanla yaşadıkları gibi inanmaya başlarlar. Allah korusun. Allah Celle Celaluhu bizi böyle bidatları, hurafeleri işlemekten, batıl inançları yaşatmaktan, ahirette de imanımızı sıkıntıya sokmaktan, şirk bulaşığıyla gitmekten, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın şefaatinden mahrum kalmaktan bizleri muhafaza buyursun. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.